Bugün Sanayi Odası Başkanı'na ve Meclis Başkanı'na teşekkür ediyorum. Ben buraya 3 yıl sonra girebildim. 3 yıldır belediye başkanından randevu talep ettim. Neyin birlikteliğinden bahsediyorsunuz siz? Neyin birlikteliğinden? 2 ay önce verdiğiniz fotoğraftan mı bahsediyorsunuz? Ben 39 yılımı sağlığa verdim. Hangi yöneticilik varsa hepsini yaptım. Sağlık Müdürlüğü'nden başhekimliğine, Tabip Odası Başkanlığı'na, yetmedi tıp fakültesi uzmanlığını, sağlık işletmesi okudum. Yetmedi sağlık idaresi okudum. Özel sektörde de burada da sağlıkla ilgili bir cümle sorulmadı. Başka şehirler soruyor. Bir cümle. Yine de Maraş tabiriyle burnunun yivini şey yaparsın ya, Sayın Bakan'dan randevu aldım. Bak böyle fikirlerim var. Muhalefet için çok kolaydı bu iş. Yani itiraz edersin, bunları yapamıyor, edemiyor diye. Maraş'ın en büyük sorunu istişare. İstişareyi yapamıyor. İstişare kültürü yok. Antep İl Başkanımız da milletvekili oldu. Görüşeceğiz. Bana dedi ki 15 dakika geç geleceğim mecliste. Hayrola dedim. Fatma Şahin geldi ziyaretime de dedi. Onunla görüşeceğiz. Biliyor musunuz bu şehirde mülki idare başkanı da dahil olmak üzere siyasetçiler, sivil toplum örgütleri biz seninle fotoğraf veremeyiz. Biz seninle fotoğraf veremeyiz. Bu memleketin en büyük sorunu korku. Bu memleketin en büyük sorunu korku. Korkak bir hale geldik. Ve en sonunda başkan dedi, sevgili başkanımız, sanki başkaları yönetti 20 yıldır, 30 yıldır bu şehri. Nasıl bir nesil yetiştirildi? Üretimi düşünmeyen tüketim nesli yetiştirildi. Biz diyemeyen, ben diyen bir nesil yetiştirildi. Fayda diyemeyen, haz diyen bir nesil yetiştirildi. Kim yaptı? Kim yaptı bu şehri? Deprem sonrası yapılanlar diye bir slaytları gördük. Deprem öncesi yapılanları ve yapılmayanları da konuşalım. Sene 1972, Mahmut Karaküçük Belediye Başkanı. Kim verdi Milcan'a 8 katı? Kim verdi Enülye'ye 8 katı? Kim verdi Edelere 8 katı? Edeler duruyor orada, benim mahalle. Ama oralar yıkıldı. Durdular mı? Durmadılar. Fay haklarına da verdiler. 8 kat yetmedi, 10 kat, 16 kat verildi de verildi. Sizler uyarıldınız 3-4 yıl önce. Genel Başkanım Ali Babacan geldi. Maraş'ın sorunu ne dedi? 13 Temmuz 2021, 3 gün önce. Deprem dedim Sayın Genel Başkanım.
Yiğitbaş Otel yıkıldı. 3 gün çalışmış. Yer tayini yaptırdım. Yer tayini. Kahramanmaraş merkezin güneyi sıvılaşmış durumda. Derhal müdahale edin diyor 2021'de. Ekonomiden anlayan bir genel başkan depremle ilgileniyor. Ama biz bu binada üst kata çıktığımızda o pencereden bakıp Sena Apartmanı'nın seçkin sitesinin niye yok olduğundan muzdarip olmuyorsak, bundan suçlanmıyorsak 3-5 tane müteahhit içeri alaraktan bu işi çözemeyiz.
Sayın Vekilim, burası bir bizim programımızda milletvekillerimizle tanışma toplantısı. Onun için siyasi konulara fazla girmeyelim.
Ben siyasetçi olarak geldim burada.
Ama siyasi toplantının konusu o değil.
Tabii. Tabii ki.
Toplantının konusu siz değerli, değerli milletvekillerimizi, estağfurullah size çıkın demiyoruz.
Deprem niye yapıldı? Deprem konuşmam engellenecekse ben çıkabilirim, sorun yok.
Burada değerli milletvekillerimizi, meclis üyelerimizle tanıştırmak, sizlerle tanışmak için geldim. Onun için fazla rica ediyorum başkan olarak.
Sayın Başkanım, şehrin sorunları da konuşulması lazım lütfen. Vekilimize müdahale etmezseniz seviniriz.
Ya tabii de şimdi siyasete girmeyelim. Herkes girer. Toplantımızın ne öyle bir zamanımız var, ne öyle bir şey var, ortamı var. Kendinizi tanıtın lütfen önce.
Kısa keseceğim Sayın Başkanım. Kısa keseceğim.
Evet.
Şehirler çocuklarımız gibidir arkadaşlar. Biz bu çocuğu fiziken obez yetiştirdik 50 senedir. Fiziken hasar verdik bu şehre. Bu çocuğu böyle. Bırakın sadece fizikeni, bu şehrin kültürüne, bu şehrin sağlığına 51. 68. şehirler olarak verdik. Bu şehir böyle bir kötü yetiştirildi çocuk olaraktan. Bunda 50 senenin etkisi var. Hepiniz biliyorsunuz ya, hepiniz gittiniz gördünüz ya Paris'i, Londra'yı, Budapeşte'yi, Belgrad'ı, hepsinin ortasında nehir akıyor. Yanı başımızda nehir duruyor modern şehirlerde. Oraya yanaştırmamak için büyük çaba. Sanayi kuruyor, çöpü kuruyor, mezarlığı kuruyor oraya. Rahmetli babam ilkokul mezunuydu. Bu şehrin garbisine sanayi mi yapılır, çöplük mü yapılır oğlum demişti. Bu şehrin garbisine, modern şehirler batıya gider. Batıya gider ama batı kapatıldı. Ve hala biz neyi yapıyoruz? Şu alanda şunu mu yapalım, bu alanda. Şehir artık yeniden inşa edilmesi konuşulmalı. Bu şehrin İsmailli'ye kadar, bu şehrin Köseli'ye kadar, bu şehrin hatta Fırnız'a kadar nasıl bir katlı, iki katlı bahçeli daireler, modern evler nasıl yapılacak? Bu şehre nasıl metro getirilecek? Bunlar konuşulması gerekirken 7 ayda şu yapıldı, bu yapıldı, şu yapıldı, bu yapıldı. 7 aydır insanlar, müteahhitler diyor ki arkadaş niye izin verilmiyor bize? TOKİ yapıyor, biz niye yapamıyoruz?
Abi biraz kısa keselim lütfen.
Tabii, tabii kesiyorum.
Yani bekliyorum çünkü kimsenin bu kadar uzun bir zamanı yok. Sağ olun.